Hı hı.
Yani zaten bu şu boru giden, hat giden şeyler.
Evet.
Seramiklerimiz bile kırılmamış.
Hasan Bey burayı gösterdik.
Seramik
Sapasağlam.
Kolon burası, taşıyıcı sistem.
Kolon. Evet.
bu çocuk odasında evet bayağı.
Geliyoruz buraya. Burası duvar.
Duvar.
Hadi sen çek canım.
Burası kolon.
Kolon. Karşısı kolon.
Kolonla ikisinin arasının birleşiminde hiçbir kolonda bir şey yok.
Kolonda bir şey yok. Zaten burası duvar diyorsunuz.
Hayır.
O zaten aynı.
Burası duvar, burası kolon.
Hı hı.
Duvar çatlamış çapraz ama kolonda bir şey yok.
Evet. Evet.
Bizim taşıyıcı biz önce kolon ve kirişleri imal edip binayı bitiriyoruz, sonra duvar örüyoruz. Sistem kendini zaten kolon ve kiriş üzerinde taşıdığı belli.
Aşağıda da aynı şey. Aşağıdakiyle aynı.
Şurada da şurada da burası duvar, burası kolon.
Aynı.
Yani bu kolon böyle devam etmiyor. Burada şöyle bir tane kıralım ki duvar oldu belli olsun.
Aynı.
Burası kolon.
Evet. Banyoda şu mermerlerimiz düştü zaten.
Bunlar, bu granitlerin düşmesi normal.
Bizde mermerler var.
Neden? Duvar nasıl çatlıyorsa çatlamayınca seramikler düşer.
Hı hı. Evet.
Kırılmıyor çünkü.
Evet.
Basınçtan kendini dışarı doğru atar.
Evet.
Bu odada, bu dairede oturulabilir mi?
Bence oturulabilir.
Oturmadı.
Oturulabilir.
İki çocuğum arabada perişan oturulabilir tabii ki yani.
Oturulabilir mi? Oturulabilir mi size? Tamam. Yani şimdi ben şey